Evet. Kim? Nasıl olmuş? Nasıl yapmış? Tamam, kapat, kapat.
Gel.
Abi.
Söyle koçum.
Abi bir maruzatım olacaktı.
Söyle koçum, sıkıntın mı var?
Abi son sevkiyatımızda tırlarımızı alıp satıp ele geçirmişler.
Beceriksiz herifler. Tonla para veriyoruz size ya. Bir sevkiyat yapamıyor musunuz?
Abi dikkat çekmemek için son zamanlarda eskort sağlamıyorduk.
Neymiş durum neymiş?
Şoförlerden biri kurtulmuş, biri de ölmüş abi.
Kim yapmış, kimler yapmış? Araştırın bana, gelin çabuk.
Emredersiniz Ekrem Bey. Ulan ibineler! Sizin yapacağınız işi sikeyim. Kim, nerede, nasıl yaptı çabuk öğrenip bana haber veriyorsunuz. Kapat!